Bulunmuş, bu sanatların yaşatılması, araştırılması için öğrenciler yetiştirmiştir. 2012'deki emekliliğine kadar sanat tarihçileri yetiştirmeye devam etmiştir. Üniversitesi Sanat Tarihi Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz. Kitap sanatlarını her açıdan ele alan hocamıza çok teşekkür ederiz. Hiç kürsüden ayrılmadan.
Efendim, hakikaten güzel, güzel, güzel bir ana dili layık gördüğünüzde beraber. Kendisinin doğum günü olarak da Cem Sultan Türbesi'nin bu vazolu şemsiyesini hediye etmek istiyorum. Eğer lütfederlerse memnun olurum.
Çok teşekkür ederim. Göreceğim şimdi <laughs> kitabı herhalde elime alıp. Çok teşekkür ederim. Ahmet Bey, neredesiniz? Sizle yani sadece bu kitap için değil, bundan belki 10-15 yıl öncesinden başladık çalışmaya. Bir tezhip buluşması toplantısı yaptık. Gerçekten o çok şık bir toplantı oldu, konuşmalar. Ben o zaman hayret etmiştim. Bizi izleyenler salonu doldurmuştu ve bütün gün sürmüştü. Kimse yerinden ayrılmamıştı. Dedim öğle arası verdik, öğleden sonra azalır herhalde katılanlar ama kimse gitmedi. Herkes geldi, daha da kalabalıklaştı. Sonra bir cilt toplantısı yaptık. O da güzel oldu, kitaplar çıkardı. Size çok teşekkür ediyorum. Benden önceki meslektaşlarımı da o zorlu süreçten geçirdiniz ve iki güzel kitabı hazırladınız. Efendim bu kitabı gerçekten hazırlandığı sırada hiç haberim yoktu. Sonradan oldu. Biliyorum bu işler ne kadar güç olur ve uzun yıllar alır. Başka üniversitelerin öğrencileri benimle çalışmalar yapmaya razı oldular. Ve birlikte de çok güzel çalıştık. Onlar İstanbul'dan Bursa'ya geldiler. Böyle üşenmediler. Beni izlediler doğrusu. Ben de onlarla ısındım. Birlikte çalıştık.
Şimdi biz Türkiye olarak çok zengin bir kültür ve medeniyet birikimine sahip bir ülkeyiz. Biz de bu sahip olduğumuz kültür ve medeniyet birikimi alanında önemli hocalarımızın yayınlarını, eserlerini ve onlar için hazırlanan yayınları gelecek nesillere aktarmak için bu şekilde kitaplaştırıyoruz.
Zeren Hoca da özellikle İslam kitap sanatlarında dünyanın en önemli isimlerinden bir tanesi. Topkapı Sarayı başta olmak üzere Sakıp Sabancı Müzesi ve Uludağ Üniversitesi'nde pek çok akademik çalışma yaptı bugüne kadar. Biz de Geleneksel Sanatlar Derneği olarak aynı zamanda üyemiz, Geleneksel Sanatlar Derneği olarak kendisiyle bugüne kadar pek çok faaliyet gerçekleştirdik. Böylesi önemli bir kitapla, yayınla da hocamıza bir nevi vefa göstermiş oluyoruz.